Kübra'cığım ne haber?
İlkancığım selam hayatım. Dur üzerime bir şey giyeyim bir saniye.
Giy giy aman üşütme ha. <laughs>
İlkan. İlkan. Şşt.
Ne var?
Kübra hocam o.
Hmm.
İlkan lütfen yapma şöyle şeyler ya. Kapat şu telefonu, kapat.
Canım geldim. Ne haber?
Ne olsun yavrum işte be.
Hocam merhaba, selamlar, iyi akşamlar.
Ersoy'cum ne haber hayatım?
İyidir hocam, okuyorum. <laughs>
Çok güzel, çok güzel.
Evet, evet. Hocam siz ne ara tanıştınız ya bu İlkan'la? Ha?
Ya bu YILIŞIK bırakmadı peşimi.
<laughs> Kübiş ya.
Arkadaşın tam bir YILIŞIK biliyorsun değil mi Ersoy?
Olacak o kadar. Bırakmam.
<laughs> Ya.
Ya.
Ay, hocam bu yavşak ya.
Efendim Mahir Bey. Sessiz olun lan!
Yavşak, yavşak.
Buyurun Mahir Bey.
Hay ağzımdan aldın ya. <laughs>
Bak geldi parazit yapıyor konuşmaya yani. <laughs> Hiç gitmiyor, gururu da yok.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki.
Baksana.
Tamamdır Mahir Bey.
Ya uyuma şuna sen de Kübiş'cim yani.
Tamamdır. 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 Çok sevindim. Yarın görüşmek üzere Mahir Bey. Tamam.
Alemsin yani.
Tamamdır.
<laughs> Tamam, tamam.